Kadın geldi, çocuğun ayağını sıkıyor, çıkarttı. Polis kameraman onun
He Hasan abi, senin kamerada yapalım.
Millet dışarı çıkamıyor kardeş. Niye de? Niye? Açlığınız varsa ekmek.
İmkan yok. Olsa da daha müsaade etmezler. Duvarlar hep patladı. Yapan
Bina belki germ. Go çiko çiko. Edi ju edi ju nevi re nevi re be be ha. Be on be. Nevi re be on be.
Aha, ayakkabımı ayakkabımı.
Devletimiz e, zaten sahip çıktığını biliyoruz. E, İnşallah yarın daha güzel şey olur. E, bu beladan e, daha az hasarla kurtuluruz. Geceyi burada geçiriyoruz. Saat on birden beri de buradayız. Gündüz on birden bu yana ama buradayız ve işte bu, bunlarla idare ediyoruz. Başka şansımız yok. Binaya giremiyoruz çünkü çok hasar var. doksan dokuz depremini İstanbul'da yaşadım. O zaman Gürpınar'da oturuyordum. Ama e, o depremden bu deprem çok farklı. Çok farklıydı. Süre çok uzundu. Ee, şiddet de çok güçlüydü. Allah'ım bir daha göstermesin.
Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Allah beterinde saklasın bu işi. Şu an evimin var, bilmiyorum. Ben ilk depremde çıktım. Evimin yıkılıp yıkılmadığını bilmiyorum. İnşallah yıkılmaz. Umudumuz o. Başka ne olacak? Sayın Belediye Başkanımızdan ricamız tuvalet olursa, seyyar tuvalet. Ve de yemekte de sıkışıyorlar. Bunu dile getirirseniz çok memnun oluruz.